Bisikletli gezgin Simon Wintermans'in iki buçuk aydır devam eden yolculuğu salı günü sona erdi. Üç Avrupa Kültür Başkenti'nde pedal çeviren Wintermans'in zorlu yolculuğunun detayları haberimizde.
altı bin beş yüz kilometrelik bir bisiklet yolu ve üç Avrupa Kültür Başkenti. Bisikletli gezgin Simon Wintermans'in iki buçuk aydır devam eden yolculuğu salı günü sona erdi. Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan Wintermans, kendisini karşılayan Bisikletliler Derneği üyeleri eşliğinde Sultanahmet Meydanı'na geldi. Wintermans, Almanya'nın Essen bölgesinde başladığı yolculuğunu karşılaştığı çeşitli güçlüklere rağmen yılmadan devam ettirdi.
One day that I thought I don't like to go on now.
Uzun bir yolculuktu ama bir gün bile artık devam etmesem, dursam demedim.
The difficult overcome.
Birçok zorluk yaşadım tabii ki. İlk ay havalar çok soğuktu.
Quite bad weather, a lot of rain.
Geçtiğimiz hafta Yunanistan inanılmaz sıcaktı.
It was quite cold in the first month.
kırk dört dereceydi. Tüm zorlukların üstesinden geldim ve şimdi buradayım.
Last week, uh, Greece was very, very hot, too hot to, uh, to, to cycle, forty-four degrees.
Çok güzel bir his.
Uzun süredir Macaristan'ın Peç kentinde yaşayan Hollandalı Wintermans, projesi kapsamında on Nisan iki bin on tarihinde Essen'dan yola çıktı ve bir ay sonra Peç'e ulaştı.
The directions, north, south, east, west, because I've been doing a lot of zigzags.
Essen'de güzel bir başlangıç yaptım. Essen bir sanayi şehri. Bir kültür kenti olma yolunda ilerliyor.
Uh, I did not follow the main route
Fakat bana göre bu biraz zaman alacak. Benim yaşadığım kent olan Peç, Essen'e özellikle de İstanbul'a kıyasla çok küçük bir şehir.
I almost uh, three times more because of all my work. It was because I was trying to find out
Son durağım İstanbul'sa tanım olarak bambaşka bir kategori. Kültür başkenti olma sıfatını kesinlikle hak ediyor.
does it exist, does it not exist?
Çok büyük bir tarihi barındırıyor. Ben de bir hafta boyunca İstanbul'un tadını çıkaracağım.
And so that's why I want to go to many, many different places.
Essen Peç İstanbul on Bike adlı projesi kapsamında iki buçuk ay boyunca Avrupa Kültür Başkentlerinde pedal çeviren Wintermans'in bir sonraki projesi ise iki bin on bir Avrupa Kültür Başkentlerini dolaşmak olacak.
Only Tallinn, that's not a nice bicycle trip.
Doğudan batıya, güneyden kuzeye birçok rota izledim.
I could
İstanbul'a kadar düz bir güzergah izlemedim. Üç katı yol yaptım. Amacım Avrupa'yı buluşturan bağların ne olduğunu görmekti.
three of them are very different. Um, Essen, uh, I had a good start, um, but the city is more, for me, it's more industrial.
Bu yüzden de çok farklı yerlere gittim. İnsanlarla tanışmak ve uzmanlarla konuşmak için. Avrupa'nın bağlarını keşfetmek için.
But they are converting.
Wintermans'in yol boyunca yaptığı çekimlerden bir belgesel filmin yanı sıra bir fotoğraf sergisiyle gezinin hatıralarının yer aldığı bir kitap da hazırlanacak.